Merhaba, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu arada tekrar merhaba dediğim için özür dilerim arkadaşlar, kayıt başlamamış sandım. Neyse arkadaşlar, bugün arkadaşlar Mila ile, yani kardeşim ile arkadaşlar 6. doğum günü pastasında kalacağız. Bakalım arkadaşlar kim daha çok kalacak veya kim kaybedecek. Bu arada sesim çok geliyor mu bilmiyorum. Gelmiyorsa kusura bakmayın. Mikrofonu bugün kullanamayacağım. Çünkü arkadaşlar şarj olması, yani şarj değil de yani biraz bozuldu. Ve çok sesi böyle çok kötü gösteriyor. Onun için bugünlük mikrofon kullanmayacağım. Onun dışında arkadaşlar hadi o zaman gidelim. Bu arada Mila için arkadaşlar bu çok özel bir doğum günü. Çünkü Mila iki defa PKXD'nin doğum gününe katılıyor.
Arkadaşlar bunlardan keşke alanlar çok şanslı.
Bu arada arkadaşlar önceki videomda şey demiştim. Labubu'yu sevmiyorum demiştim. Bugün Labubu çanta aldım. Bu arada Mila o petini kaldır. Petini şimdi
O petim değil, ayıcığım.
Şimdi Mila'nın peti düşecek arkadaşlar. Ben onun petinin masraflarıyla uğraşamam. O değil de ben yanlış yerden çıkmışım.
Geldim.
Bu arada biri daha çıkıyor.
Güncelleme. Evet, yanlış duymadım.
Susar mısın Milacık? <gasps> Anam. Beni kucağına alsana.
Ben de düşüyormuşum. Neredesin kardeşim?
Beni kucağına al. <gasps> Düştüm gene. Beni kucağına alsana.
Neredesin bir?
En alta düştüm.
En alt.
Al beni.
Alamıyor, tıklamadım. Ha. Al, aldım. Bırakayım.
Bırak.
Bıraktım.
Heh, tamam gel.
Sakın araçla gitmeyin bu arada. Ben buraya rüzgar gülüyle çıkmaya çalıştım, olmadı.
Mila rüzgar gülüyle çıkmaya çalışmış.
Evet, çünkü yolunu bilmiyordum.
Arkadaşlar duydunuz mu bilmiyorum çünkü Mila çok...
Düştüm.
Tamam bekle alırım. Şu şeye gel. Neredesin? Nereye düştün?
Şeyin hani giriş kapısı var ya, orası.
Bekle bir bakayım seni. Şey yoksa göremiyorum. Ben seni göremiyorum. Neredesin? Heh, ben sana gördüm. Tamam ben seni gördüm. Biraz gel Mila, şu Legolu bir tane yer var. Oraya gitsene, tıklanmıyorsan.
Şuraya bak.
Evet.
Tıkla. Tıklanıyor mu?
Arkadaşlar ben Mila ile uğraşamam. Helikopter çıkarıyorum mecbur. Ben de sizi beklettim buraya kadar.
Evet.
Bin şuna.
Dileriz, çok özür dileriz. Bilmiyorum. Gidelim.
Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, sizi buraya kadar beklettim. Çıkamadık Mila'yla. Şu Mila yüzünden arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu bulutlu kısımdan sonrası sayılmıyor. Şu bulutlu kısmı geçmeyeceksiniz.
Biz burada mı kalacağız?
İn Mila.
İneyim.
İn.
İndim.
Bir de sen.
Bu saatten sonra ne ara... Bir dakika ben üst kata çıkayım da.
Ben de üst kata çıkayım. Ben de ondan arkadaşlar. Bana 100 elmas çıktı arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar Mila'nın sesi gelmeyebilir. Çünkü Mila benden uzaktan.
6. 6 yaşındayım.
Neyse. Arkadaşlar bu arada konuşamadım. Türkçem bozuldu ya. <laughs> Bir derin nefes alıyorum. <laughs> Ya abi. Bu arada ben niye abi? Aa, iyice Türkçem bozuldu. Tövbe bismillah. Arkadaşlar şimdi kusura bakmayın. Türkçem bozuldu gerçekten. Arkadaşlar ben İngilizce falan mı konuşsam? Gerçekten 2 saattir konuşamadık. Onun için de kusura bakmayın.
Hira oradan düşersin.